Merhabalar. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Ben Beyza Nur Koç. Bir süre Lemon Akademi'nin canlı yayınlarında sizinle birlikte olacağım. Peki bu canlı yayınlarında kimleri göreceğiz derseniz, yurt dışında lisans, yüksek lisans öğrenimini tamamlamış ya da yurt dışına dil eğitimine gitmiş öğrencileri ve onlara yurt dışındaki deneyimlerini soracağız. Hep birlikte onların deneyimlerini dinleyeceğiz. Bugün de yayınımızda Southampton Üniversitesi'nden yüksek lisans öğrenimini tamamlamış Ersel Kara konuk olacak. Hep birlikte öncelikle yurt dışında yüksek lisans yapmak nasıl? Özelinde Southampton Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmak nasıl? Sorularına yanıt bulacağız. Hatta Ersel şu an yayınımıza geldi. Benim onunla sorularım olacak. Onun dışında chatten sorularınızı iletirseniz vaktimiz olursa chatten soruları da Ersel'e yönlendirmeye çalışacağım. Hoş geldin Ersel.
Merhabalar Beyza Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Beni kabul ettiğiniz için böyle canlı yayın öncelikle teşekkür edeyim Lemon Academy ailesine.
Biz çok teşekkür ederiz Lemon Academy ailesinin bir parçası olduğun için ve bu yayına bizimle katıldığın için. Şimdi yayında şöyle ilerleyeceğiz. Benim aslında böyle birkaç tane sorum olacak sana. Yurt dışında yüksek lisans eğitimini tamamlamak üzerine böyle hem dinleyicilerin merak ettiği soruları soracağım.
Hı hı.
Ama sorulara başlamadan önce de bir seni tanımak isteriz aslında. Ersel Kara kimdir, neler yapar? Öncelikle bir kendini tanıtır mısın?
Tabii ki. Benim adım Mehmet Ersel Kara. Ben Bilkent Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ardından da yüksek lisans için Southampton Üniversitesi Uluslararası İşletme bölümünü gittim. Sonra onu da yine bitirdim bu geçen 2007 Aralık 2020'de. Böylelikle yüksek lisansımı da orada yapmış gelmiş oldum. Genel olarak böyle. Daha detaylı anlatmak gerekirse Ocak 2019'da ben lisanstan mezun oldum makine mühendisliğinden. Ondan sonra 6 ay boyunca bu işte yüksek lisansa gitmek için araştırmalar yaptım. Çeşitli üniversitelerin başvuru koşullarını yerine getirmeye çalıştım. Ondan sonra da Ocak'ta bitirdikten sonra Eylül ayında da yüksek lisansa başladım Southampton'a. Bu yüksek lisansa gitmek için de hani ben makine mühendisliğinde yüksek lisans yaptım. Ama tabii ki işletme alanında yüksek lisans yapmak için bazı ön şeyler yapmıştım lisans hayatımda. Çünkü ben 3. sınıfın sonlarına doğru kendimi makine bölümünde değil de daha yönetimsel bazda, daha planlama, o tarz şey geliştirmek istediğim için yönetimsel alanda o yönde dersler aldım. İşletme bölümünden de olsun. Ondan sonra endüstri bölümünden de birçok bu yönde ders aldım. Bunların da beni yüksek lisansta hem transkripte hem CV'mde etkili rol oynadığını düşünüyorum kabul almamda.
Süper. Bizler de
Böyle diyebilirim kendimden bu kadar.
mezuniyetin için tekrar tebrik ediyoruz seni.
Ne demek?
Peki ben aslında özelden genele doğru sormaya çalışacağım.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Özellikle üniversite olarak, yani Southampton Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmak nasıl bir duyguydu? Hani şöyle düşündüğünde okula ilk adımını attığın andan, programdan mezun olduğun son ana kadar olan bir süreci düşündüğünde bize bunu nasıl özetlersin?
Şöyle diyebilirim. Hani dediğim gibi zaten ben hani bayağı bir araştırma yapma imkanı bulmuştum. Hani bu boşluğum sayesinde 6 aylık. O sırada hani bayağı bir üniversiteleri inceledim. Hani ilk olarak Southampton Üniversitesi'ni seçmemde en büyük faktörlerden bir tanesi kampüs üniversitesi olmasıydı. Onun kampüs üniversitesi olması içinde çünkü birçok avantajı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de ilk üniversiteye gittiğim anda o ilk ay ya da artık yani insandan insana değişir. Ben biraz daha hani böyle bir ay boyunca yaşadım diyebilirim. Bir zorluk çektim tabii ki de alışma süreci. Sonuç olarak kendi ülkemizden ayrıldık, kendi alışkanlıklarımızdan, ailemizden, arkadaşlarımızdan uzak olunca bir düzene oturtmak belli bir süre tabii ki de zor geldi. Ama temel gereksinimlerimizi, işte alışveriş yapacağımız yeri, tarzı şeyleri ya da sabah nereden kahve alacağız gibi şeyleri öğrendikten sonra çok rahat olmaya başladı. Artık alışmaya başladım. Ondan sonra ama tabii ki Southampton Üniversitesi'nin de bu konuda o kampüs olmasında büyük bir avantajı oldu bu konuda. Çünkü hani çok rahat bir şekilde kampüsün içindeki yerlerden kafelere gidebiliyordum. Kendine ait sinema salonu bile vardı Southampton Üniversitesi'nin. O büyük bir artıydı. Ondan sonra kendi pub'ı vardı. Hani bu pub işte orada güzel kafeler akşama çıktı. O da büyük bir arkadaş ortamı sağlıyordu. O da güzel oluyordu tabii ki. Onun haricinde birçok eğitim açısından da güzel olanakları var. Hem kütüphanesi çok geniş, yüzme, spor salonları, yüzme havuzu gibi ekstra aktiviteler için imkanları var. Bunun haricinde bu da şu da çok önemli diye düşünüyorum. Hani çok fazla hani sitede falan bulamayabilir arkadaşlar diye. İçinde Southampton Üniversitesi'nin bir tane otobüs durağı var. Bu otobüs durağı öğrencileri bütün şehri bir şekilde ulaşımını çok kolaylaştırıyor. Hatta eğer yurtlarında kalırsanız Southampton Üniversitesi'nin bu ulaşım ağından ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Hani Southampton Üniversitesi'nin bayağı bir avantajı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Ekstra bir de şeyden bahsedeyim. Southampton şehri nasıldı diye. Çünkü hani sadece üniversite kampüs üniversitesiydi ama tabii ki de üniversiteden çıkmak da önemli. Southampton Üniversitesi ama Southampton şehri de çok kompakt. Londra'nın güneyinde olan çok tatlı bir şehir. Ne çok küçük ne çok büyük. Hani böyle birçok şehirde bulundum ben İngiltere'de. Hani o şehir gerçekten çok tatlı liman şehri olduğu için zaten biraz ulaşım ağı falan da geniş bir şehir. O yüzden hani her ihtiyaçlarını öğrencilerin karşılayabilecekleri güzel bir şehir değil. Onun haricinde derslerden de bahsedeyim biraz hani üniversite yaşam hayatında.
Süper.
Türkiye'den farklı olarak derslerde birazcık daha bireysellik ön planda diyebilirim. Yani hoca belirli bir yere kadar anlatıyor. Ama ondan sonra iyi notlar alabilmek için bireysel çalışma, derin araştırma yapma, belirli bir süre bireysel olarak derslere öncelik vermek gerekiyor ki yüksek notlar alabilelim. Ama genel olarak şöyle seneye baktığım zaman Southampton Üniversitesi bana çok güzel bir sene verdi. O yüzden çok mutluyum. Böyle diyebilirim.
Süper. Yorumlar da geliyor. Üniversiteden çok etkilendiler. Türkiye'de kampüs üniversitelerinde olmayan fazlasıyla olanağı varmış. Teşekkür ederiz bunları bize aktardığın için.
Ne demek?
Peki hani yurt dışında yüksek lisans yapmak. Bu sana ne kazandırdı? İyi ki yurt dışında yapmışım yüksek lisansımı diyor musun?
Yani şöyle diyebilirim. Yani önce yüksek lisans yapmakla başlayayım. Yurt dışında yüksek lisans yapmaya bağlayayım ondan sonra. Yüksek lisans yapmak benim için önemliydi. Çünkü hem ben makine mühendisliğinden mezun olduğum için ama farklı bir alanda özelleşmek istediğim için bir yüksek lisans yapmam gerekiyordu. Her ne kadar belirli dersleri alsam da yani bu konuda elimde bir belge, diploma olması gerekiyordu ki ileride kendi işverenler kariyerim açısından kolaylık sağlasın diye. O yüzden hani yüksek lisans zaten gerekiyordu. Zaten günümüzde herkes üniversite mezunu bir yerde. O yüzden bir farklılık yaratmam gerekiyordu. Yurt dışında ise ikinci boyut olarak beni daha çok bu nasıl diyeyim kişisel gelişimde büyük rol oynadı. Çünkü sonuç olarak daha önce bahsettiğim gibi bir kendi bu rahat bölgeden ya da comfort zone olarak geçiyor. Oradan çıkıp farklı bir ülkede yeniden ayakta kalmak insanı bence çok geliştiren bir şey. Sonuç olarak belirli bir bütçeyle diyeyim, belirli bir kur farkında verdiği tabii ki bir etkiyle hani belirli bir tek başına orada bir hayat kurmak insanı iyi yönde etkileyen bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir de pandemi vardı geçen sene biliyorsunuz. Hani bu pandeminin sonucunda ben en azından bir diplomayla çıkarak o seneden pozitif yönde iyi ki dediğimi hissediyorum yani. Bir de şunu da ekleyebilirim. İyi kisi yüksek lisans yapmamın tez yazma aşamasında diyebilirim. Tez yazmak bence insana büyük yönde pozitif yönde etkileyen bir şey. Yani yüksek lisans yapacak arkadaşlarımıza ben yapmak istiyorlarsa tezli yüksek lisans yapmalarını tavsiye veriyorum. Çünkü hem tez yazmak insana araştırma yapma yeteneğini, hem hitap etme yeteneğini, sonuca varma yeteneği gibi güzel yönde pozitif etkileri oluyor. Hem de ileride işvereni olsun ya da arkadaşlarınız olsun bu kendi tezinizi en iyi siz bildiğiniz için çok güzel bir şekilde onları etkileme fırsatı yakalıyorsunuz diyebilirim.
Süper. Çok teşekkür
Bu o yüzden bu iyi ki diyorum yani. İyi ki gitmişim.
ederim. Süper. Peki gittin ve döndün. Hani hayatında ne gibi değişiklikler oldu? Hani hayatında köklü değişiklikler oldu mu yüksek lisans sonrasında?
Yani böyle çok böyle keskin şeyler olmadı şu an düşündüğüm ama tabii ki de bazı şeyler oldu. Şunları söyleyebilirim. Ha dediğim gibi ben Ankara'da doğup büyüdüm. O yüzden hani çok fazla şehir dışına hani sadece turistik amaçlarla, ülke içinde turistik amaçlarla çıkıyordum. Daha önce dediğim gibi hani tek başıma orada hayatta kalmak, belirli bir bütçeyle kendi başıma bir hayat kurmak bu beni hani kendime özgüvenimi arttırdı. O yüzden hani bu konuda kendimi gelişmiş hissediyorum. Onun haricinde bu birazcık daha farklı olacak. Orada farklı bir kültürde yaşamak, farklı insanlarla birlikte olmak, farklı insanların yaşayış stillerini görmek aslında Her şeyin bizim ülkemizdeki olduğu, bizim kültürümüzdeki olduğu gibi değil, farklı yaşayış stiller olduğunu da fark ettim. Ve de hani insanlara daha farklı perspektiften baktığımı düşünüyorum artık. Yani artık daha böyle geniş perspektiften bakıyorum. Hani her bizim alışkanlıklarımız, kültürümüz sadece tek doğru, tek bizim bize alışık olduğumuz şeyler değil yani. Hani bütün dünya geniş. Bu tarz diyebilirim. Bir de son olarak şunu diyebilirim. Eskiden Türkiye'de çalışmayı daha çok düşünüyordum. Hani daha çünkü yurt dışı bana zor geliyordu doğal olarak. Ama yurt dışında yaşadıktan sonra bu fikrim biraz değişti. Diyorum ki neden yurt dışında da çalışmayayım? Hani bu biraz köklü değişik olmuş olabilir, köklü değişiklik olmuş olabilir. Yani biraz daha böyle genel olarak vizyonumu biraz genişlettiğini düşünüyorum yüksek lisans yapmanın. Hani bu tarz değişikliklere sebebiyet verdi.
Hem gelecek hayallerini değiştirmiş hem de farklı kültürlerle bir arada olmuşsun ve vizyon.
Evet, aynen. Evet.
Süper. Peki şimdi bizi izleyen arkadaşlarımız var. Onlar da yurt dışında yüksek lisans düşünüyorlardır.
Hı hı.
Senin onlara böyle iletmek istediğin tavsiyelerin var mı? Onlara nasıl tavsiyeler verirsin?
Tavsiyeler açısından daha önce bu arkadaşlarıma tabii ki de anlattığım için bazı bu konuları hani birazcık bu konuda bu konu hakkında biraz tecrübe sahibiyim diyebilirim. O yüzden hani böyle kendi kafamda bir sıralama var. Hani bu sıralamanın çok böyle hani hepsi birbirinden önemli gibi değil ama 4-5 tane tavsiyem var. Onları söyleyeyim.
Dinliyorum.
Birincisi yüksek lisansa gitmeden önce çok fazla bildiğiniz üzere çok fazla ülke ve çok fazla üniversite var dünyada. Yurt dışında yüksek lisans yapmak isteyen bir ya da lisans yapmak. Geldik mi, yayında mıyız?
Evet, yayındayız. Sesimi al.
Heh, tamam. Evet, alabiliyorum sesinizi.
Tamam.
Tamam.
Devam.
Şeyden alayım. İlk tavsiyem şu diyebilirim. Çok fazla ülke olduğu için önce ülke seçmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü farklı ülkelerdeki üniversitelerin farklı başvuru koşulları oluyor. Ve de hani ona özelleşmek insanı kolaylaştırıyor. Yani Amerika'da örneğin GRE, GMAT isterken İngiltere'de hiç onlar istenmiyor. Yani hem ona girip hem Amerika'ya gitmek istiyorum, hem İngiltere'ye gitmek istiyorum derlerse arkadaşlarımız biraz zorlanabileceklerini söylüyorum. Bundan sonra ülke seçtikten sonra üniversiteler çok çeşitli. Ona seçmeleri gerekiyor üniversiteyi. Hani bu üniversiteyi neye göre seçmeleri gerektiğini birazdan detaylandıracağım. Ama hani üniversite için de çok önemli. Bunun alt başlık olarak bir de bölüm seçmeleri gerekiyor önemli olarak. Çünkü kendi kariyerlerine, kendi geleceklerine göre, yani istekleri doğrultusunda bir bölüm seçmeleri gerekiyor. Çünkü üniversitelerde zaten çoğu üniversitede çoğu benzer bölüm var. Ama içlerinden derslere girip, yani üniversiteleri inceleyip hangileri kendilerine daha uygun ders verdiğini görmeleri lazım ki ileride bunları kullanmaları lazım kariyerlerinde. Hani o manada bir seçim yapmaları lazım.
Onun haricinde şöyle bir notlarıma bakarsam ikinci şeye geçeyim. İkinci üniversite seçimiyle alakalı daha çok ikinci tavsiyemde. Üniversiteyi seçerken üniversitenin bu çeşitli sıralama siteleri var. Onlardan yardım alabilirler. Çünkü sıralama önemli bir durum. Ama sadece sıralama değil, aynı zamanda üniversiteye giren öğrencilerin dağılımı da çok önemli. Yani o an o üniversitede okuyan. Çünkü sonuç olarak orada bulunduğumuz müddet boyunca farklı öğrencilerle arkadaşlık yapmamız gerekiyor ve sıralama sitelerinde de daha çok üniversitelerin yüzde kaçı yüksek lisans öğrencisi, yüzde kaçı lisans öğrencisi ya da kaçı yurt dışından öğrenci almış, kaçı yerel öğrenci, bunları çok rahat bir şekilde bu detayları görebiliyorlar. Bu detaylar da şöyle işine yarıyor öğrencilerin. Mesela atıyorum bütün eğer herkes yerel öğrenciyse, çok fazla yurt dışından öğrenci almayan bir üniversite ise o zaman birazcık arkadaş bulmada zorluk çekebiliyor öğrenciler. Onu gözlemledim. Ya da diğer bir olasılık, mesela sadece bir yerel öğrenci var, bir de sadece Çin'den gelen öğrenciler varsa eğer, bu sefer de Çin'den gelen öğrenciler kendi aralarında anlaşıyorlar, daha çok tercih ediyorlar birbirleriyle iş yapmayı. O yüzden yine başka ülkelerden gelen öğrenciler yine arkadaş bulmada zorluk çekebiliyorlar. O yüzden bu hani sıralama sitelerini incelerlerse hem sıralamalarını görürler üniversitelerin. İleride sonuç olarak bu sıralamalarda bazı başlıklar ele alınarak düzenleniyor ki hani önemli bir şey sıralamalar üniversitelerin. Ve de aynı zamanda bu üniversitedeki o dağılımları görürlerse üniversite seçimi yaparken daha mutlu olabileceklerine inanıyorum. Kendilerine uygun üniversite seçebileceklerini düşünüyorum. O yüzden buna dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Üçüncü tavsiyem ise üniversitenin sunduğu olanaklara dikkat etsinler. Üniversitenin sunduğu olanaklar da şöyle önemli. Ben dediğim gibi Southampton bir kampüs üniversitesiydi ve bunun çok yararını gördüm. Tabii ki de şehir üniversitesi seven insanlar da arkadaşlarımız da olacaktır. Şehrin içinde olması gibi faktörleri önemli buluyor olabilirler. Hani ben kampüs üniversitesini kendi açımdan işimi, yani alışmamı kolaylaştırıcı bir unsur olarak gördüm. Aynı zamanda üniversitenin sunduğu dediğim gibi spor olanakları, kulüp olanakları, bunlar hep hani insanı dersel açıdan dışında geliştirici unsurlar. Hemen aşağıda bir soruyu gördüm, onu cevaplayayım. Evet, İngiltere'de yüksek lisans bir sene. Onu da cevaplamış olayım. Ondan sonra diğer vereceğim tavsiye üniversitenin bulunduğu şehre, mevkiye dikkat etsinler. Ulaşım ağına yakın olup olmamasına. Şöyle önemli, bunu da şöyle söyleyeyim. Tabii ki de bir eğitim amaçlı yüksek lisans için o ülkedeyiz ya da lisans için. Ama eğitimin dışında bazı şeyler de önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela üniversitenin, o ülkenin tarihini, kültürünü tanımanın önemli olduğunu inanıyorum. Ya da mesela üniversitenin bulunduğu mevki Çok fazla tarihin içinde olduğu bir yerse bunu çok daha rahat kavrayabiliyorsunuz. Kendinizi çok daha iyi ülkeye adapte edebildiğinizi düşünüyorum. Ayrıca mesela örnek vereyim. Türkiye'de çok fazla müzikaller yok ama İngiltere'de yüksek lisans olarak çok müzikal vardı. Ve onlara katıldığım için kendimi mutlu hissediyorum. Hani katılmasaydım sadece hani eğitim aldım döndüm gibi olacaktı. Ama onlara katılarak ya da siz katılırsanız başka bir şeylere, spor etkinlikleri olabilir, müzikaller olabilir, tiyatro olabilir ya da farklı şeyleri görmek olabilir ki çok önemli olduğunu düşünüyorum farklı şeyleri görmenin de. Bunlara dikkat edebilirlerse hani üniversite seçimi yaparken üniversitenin bulunduğu konumu, bunun da pozitif etkileyeceğini düşünüyorum arkadaşlarımızı. Ki yeniden şuna şey yapayım. Ulaşım ağına yakın olması üniversitenin bence hani şehrin içinde olabilir ya da dediğim gibi çok ulaşım ağını bir şekilde kendi adapte etmiş olabilir kendi üniversite kendi içine. Bu şekilde hani farklı şeylere gitmeleri bence öğrencilerin iyi olduğunu düşünüyorum ben. Son tavsiyem de üniversite seçimi yaparken üniversitenin ücretlerine ve burs olanaklarına dikkat etsinler. Çünkü evet, farklı üniversiteler farklı ücretlerde olabiliyorlar. Bu farklı sebeplerden dolayı olabiliyor. Ama birçoğunda burs imkanı oluyor. Tabii böyle düşündüğümüz kadar hani %100 burs falan olmayabiliyor bazen. Ama hepsi birçok farklı burs seçenekleri olabiliyor. Bunlara dikkat etmelerini öneriyorum. Herkes tabii kendi mali durumuna göre fiyat performans açısından bir üniversite seçebilir. Hani onu da aynı zamanda bursları da unutmasınlar diyorum. Son olarak da şunu diyorum. Şu tavsiyede bulunacağım. Ben dediğim gibi bu kadar araştırma yapmak kolay değil tabii ki. Hani ben 6 aylık bir şansım oldu. Bayağı bir hem yurt seçimimde hem üniversite seçimimde bayağı bir araştırma yapma imkanım oldu. Ama arkadaşlarımız tabii ki kendi bunu 4. sınıfta, hani ben Ocak ayında mezun oldum bu arada. Onu söylemeyi unuttum sanırım. Ocak 2019'da mezun oldum. O 6 aylık müddette araştırma yapmıştım. Aynen bunu söyledim. O arkadaşlar ama tabii o sırada Haziran'da mezun olacakları için bu araştırmayı hem finallerini hem projelerini yaparken zorlanırlar büyük olasılık. Yani çok muhtemel bu. Aynı zamanda üniversitelerin o giriş şartlarını tamamlamak için amacıyla. Bunları yaparken çeşitli deneyimi sahibi olan insanlardan ya da daha da önemlisi bu işte profesyonel olanlardan yardım alabilirler. Hiç de yani bu işte hani çekinmelerine gerek yok. Büyük onlara avantaj sağlayacaktır bu yardım almak. Çünkü sonuç olarak şu an burada video izlemek bile aslında arkadaşlarımız için bayağı büyük bir bilgi almalarını sağlıyor. Ve yine Lemon Academy büyük bir iyilik yapıyor bu konuda. Onlara yeniden buradan teşekkür ediyorum. Hani herhangi bir ihtiyaçları olma durumunda kendileriyle iletişime geçebilirler. Yeniden çok teşekkür ediyorum bu yayına katıldığım için. Umarım herkes istediğine kavuşabilir, istediği üniversiteyi okuyabilir. Yeniden çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizin başka sorularınız var mı?
Teşekkür ediyorum.
Özellikle tavsiyelerin bence çok verimliydi. Benim hiç aklıma gelmeyecek ya da izleyen öğrencilerin hiç aklına gelmeyecek tavsiyelerde bulundun. Umarım bu tavsiyelerin bilirler.
Teşekkür ederim.
Bizler çok teşekkür ediyoruz zaman ayırıp burada bizimle hem deneyimlerini hem tavsiyelerini paylaştığın için. Çok ve çok öğretici bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
İnternetten dolayı bazı kısımlarda problem olmuş olabilir.
Sağ olun.
Bu yüzden biz bugünkü bu söyleşiyi internet sitemizde de yazılı olarak yayınlayacağız. Kaçıran arkadaşlar varsa hem IGTV'den bu söyleşiyi izleyebilir hem de internet sitesinden okuyabilirler. Ayrıca aşağıda çok fazla İngiltere'de yüksek lisansla ilgili sorular vardı. Bununla ilgili yaptığımız paylaşımlar da var. Yine Lemon Academy'yi Instagram üzerinden takip ederseniz, web sitemizi incelerseniz bununla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Biz canlı yayınlarımıza devam ediyor olacağız. Sizi bilgilendiriyor olacağız bu konularda. Tekrar Ersel çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Beyza Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.